Much can be learned about the early histories of tribes by studying their languages. It can be discovered, for example, that two tribes might have been one group in earlier times and then divided before Europeans came to the Americas. Even if tribes spoke similar languages, they would have different ways of life if they lived in different environments. People on the plains would live differently than woodland people, for instance, whether they spoke the same language or not. Paragrafın ilk cümlesinde dilleri inceleyerek kabilelerin erken tarihleri hakkında çok şey öğrenilebileceği söyleniyor. Devamındaki cümlede for example'ı görüyorum. Demek ki bu duruma örnek veriliyor. Ve sonra boşluğumuz var. Boşluktan sonraki cümle even if ile başlıyor. Kabileler aynı dili konuşsalar bile farklı ortamlarda yaşıyorlarsa farklı yaşam biçimlerine sahip olurlardı. Boşluktan önce sadece dillerin incelenmesinden bahsederken bu sefer environment ifadesini de görüyoruz. Son cümlede yine bu durum açıklanıyor for instance diyerek. Aynı dili konuşan ama farklı yaşayan insanlardan bahsediliyor. Boşluktan önce language, dil ve sonrasında environment, çevreden bahsediliyor. Bu değişimi de destekleyen bir cümleye ihtiyacımız var. Seçeneklere bakalım. Yet in studying some cultures, geography is usually seen to be more of determinant factor than language. A seçeneği yet ile başlıyor. Önceki cümlelerden farklı bir şey söyleneceğini anlıyoruz. Geography, coğrafyadan bahsediliyor. Environment'la yakın anlamda kullanılabilir. Coğrafyanın dilden daha belirleyici bir faktör olduğunu söylüyor. Cümlelerin sıralamalarına bakarsak boşluktan önce dilden bahsediliyor, sonrasında çevresel faktörlerden. Yine de bazı kültürlerin incelenmesinde coğrafyanın genellikle dilden daha belirleyici bir faktör olduğu görülmektedir. Paragraftaki boşluk için uygun görünüyor. Yine de diğer seçeneklere bakalım. They may have left their villages to track herds of buffalo and deer as deemed necessary for their survival. Bufalolar, geyikler, hayatta kalma. Bu seçenekte dil ya da çevreden bahsedilmiyor. B seçeneğini eliyorum. C seçeneği, in the case where tribes of the same language family lived in the same environment, it's convenient to study them together. Language ve environment ifadeleri var ama boşluktan sonra sadece çevresel etkenlerden bahsediliyor. Bu seçenekte ise it's convenient to study them together, onları birlikte incelemek uygundur diyor. Bu yüzden C seçeneğini de eliyorum. D seçeneği, because of varying lifestyles and different histories, many tribes are listed according to their individual names. Lifestyle, different histories, individual names gibi ifadeleri görüyorum ama dil ya da çevreyle ilgili bir bilgi yok. O yüzden D seçeneğini de eliyorum. E seçeneği, in general, some tribes were friendly with the French and often fought as their allies against the British. E seçeneği in general diye başlıyor. French, British. Cümlede genel olarak Fransızlar ya da İngilizlerden bahsediliyor. Ama bizim paragrafımızda genel olarak Fransızlardan ya da İngilizlerden bahsedilmiyor. O yüzden E seçeneğini de eliyorum. Doğru cevap A seçeneği.
Soru 62. Some people fear that while computers relieve humans of repetitive tasks, they may also deskill workers who forget how to do such tasks by hand. Others suggest that having to cope with computers while working adds extra stress, raises expectations of promptness, and requires ongoing retraining of workers. What's worse, as people depend more on computers, they become more vulnerable to system failure. If the world's computers should fail all at once, economic and social chaos might occur. Cümlemize baktığımızda boşluktan önce iki cümlede some people fear, others suggest, insanların korkuları ve düşüncelerinden bahsediliyor. Ayrıca bu tür görevleri elle nasıl yapacaklarını unutan çalışanların da bu işi yapabilecek niteliği kaybedebileceğinden korkuluyor. Çalışırken bilgisayarlarla baş etmek zorunda kalmanın stres yaratması, çabukluk beklentileri, çalışanların yeniden eğitilmesi, bunlar hep bilgisayarlarla ilgili olumsuz söylemler. Sonra bir boşluk var ve devamındaki cümle what's worse, daha da kötüsü diye devam ediyor. Yani paragraftaki akışı değiştirmiyor. Bilgisayarlarla ilgili olumsuzluklara devam ediliyor. İnsanlar bilgisayarlara daha fazla bağımlı hale geldikçe sistem arızalarına karşı daha savunmasız hale gelmektedirler. Ve son cümle, eğer dünyadaki bilgisayarlar bir anda çökerse ekonomik ve sosyal sorunlar ortaya çıkabilir diye bitiriyoruz paragrafı. Paragraf genelinde bilgisayarlarla ilgili olumsuzluklardan bahsediliyor. Aradaki cümlede bu düşünceleri destekleyen ve bilgisayarlarla ilgili olumsuzluklardan ya da sorunlardan bahseden bir cümle olmalı. Seçeneklerimize bakalım. Massachusetts Institute of Technology brings together experts from many fields to design neural networks that simulate the human brain to build smaller and faster machines. A seçeneği Massachusetts Institute of Technology diye başlıyor ama bu kurum paragrafta daha önce ve daha sonra hiç bahsedilmiyor. Ona hiç refer edilmemiş ya da insan beyninden bahsedilmiyor. A seçeneğini eliyorum. B seçeneği International associations have also played important roles in the development of computing theory, practice and standards. Bilgisayarlardan bahsediliyor ama bilgisayarlarla ilgili herhangi bir olumsuzluk görmüyorum B seçeneğinde. Bu seçeneği de eliyorum. C seçeneği because computing makes it possible to combine pictures and sounds, computers can be used for multimedia-based interactions in the business environment. C seçeneğinde possible ifadesini görüyorum. Bu olumsuz bir ifade değil, olumlu bir ifade. Çünkü bilgi işlem Resimleri ve sesleri birleştirmeyi mümkün kılar dedikten sonra olumsuz bir cümle kuramayız. Burada bu olumlu bir cümle olduğu için C seçeneğini eliyorum. D seçeneği to add computer systems programmed to mimic humans' sophisticated performances have fueled concerns about the potential threat of computers becoming more intelligent than humans. D seçeneği to add ile başlıyor. Bu bizim için önemli bir ipucu. Ek olarak, yani daha önce söylenenlere ilaveten bir şeyler daha söyleyeceğiz. Devamında threat ifadesini görüyorum. Yine olumsuz bir ifade. Buna ek olarak insanların sofistike performanslarını taklit etmek üzere programlanmış bilgisayar sistemleri, bilgisayarların insanlardan daha zeki hale gelmesinin olası tehdidine ilişkin endişeleri körüklemiştir şeklinde paragrafın akışına uyuyor. Aradığımız cümle bu gibi gözüküyor. Yine de E seçeneğine bir bakalım. Hackers who explore aspects of computers that designers could not have foreseen have their own way of looking at and talking about computers. E seçeneği hackers'la başlıyor. Paragrafın genelinde bilgisayar korsanlarından hiç bahsedilmiyor. O yüzden E seçeneğini de eliyorum. Doğru cevap D seçeneği. Soru 63. Firmness refers to the degree and consistency of limits that parents impose on their child's behavior. Firm parents clearly articulate the rules they expect their children to follow, and they make demands on the child to behave in a mature and responsible fashion. In contrast, parents who are more tolerant have few rules for their child's behavior or have rules but enforce them inconsistently. In the absence of clear rules, children come to feel that it's impossible to know what is or what's not acceptable behavior. Paragraf sertliğin tanımıyla başlıyor. Çocuğun davranışlarına getirilen sınırların derecesi ve tutarlılığı şeklinde. Devamındaki cümlede sert ebeveynler ve onların çocuklarına olan davranış biçimleri var. Boşluktan sonra ise in contrast ifadesini görüyoruz. Bu bizim için önemli bir ipucu. Şu ana kadar söylenenlerin tersi söylenecek demektir. Parents who are more tolerant, boşluktan önce sert ebeveynlerden bahsediyorduk. Şimdi hoşgörülü ebeveynlerden bahsediyoruz. Çocukların davranışları için çok az kuralları vardır veya kuralları vardır ama bunları tutarsız bir şekilde uygularlar. Yine son cümlede net kuralların yokluğunda olanları anlatıyor. Net kuralların yokluğunda çocuklar neyin kabul edilebilir davranış olduğunu ya da neyin olmadığını bilmenin imkansız olduğunu düşünmeye başlarlar. Boşluğa baktığımızda ise burada hala sert ebeveynlerle ilgili bir cümle gelebileceğini görüyoruz. Çünkü bu cümleden sonra in contrast diyerek hoşgörülü ebeveynlerle ilgili bilgiler verilmeye başlanıyor. Seçeneklerimize bakalım. Children raised in this way know what their parents expect of them and understand that there are consequences for violating their expectations. A seçeneğinde raised in this way derken sert yetiştirilen çocuklardan bahsediliyor olabilir. Bu şekilde yetiştirilen çocuklar kendilerinden ne beklendiğini bilir ve beklentilerini ihmal etmenin sonuçları olduğunu anlar diyor cümlemiz. Bu cümle paragrafın son cümlesindeki net kuralların yokluğunda çocuklar neyin kabul edilebilir davranış olduğunu ya da neyin olmadığını bilmenin imkansız olduğunu düşünmeye başlar cümlesiyle zıt anlamda. Doğru cevabımız A gibi görünüyor. Yine de diğer seçeneklerimize bakalım. B seçeneği, some parents are reluctant to be firm because they do not want to make their children feel controlled or pressured. Some parents are reluctant to be firm diyor ama boşlukta sert ebeveynlerden bahsedilmesini bekliyorduk. Burada bazı ebeveynler sert olmakta gönülsüzdür dediği için B seçeneğini eliyorum. C seçeneği, there is no point in having expectations if your child is confused about how he or she will fulfill them. There is no point in having expectations. Beklenti sahibi olmanın bir anlamı yok diyor. Sert ebeveynlik vurgusu yok. Tam tersi bir anlam var. C seçeneğini eliyorum. D seçeneği, naturally, specific rules and expectations set by parents should change as their child matures and displays an increasing capacity for self-control. Set by parents derken genel olarak ebeveynlerden bahsediliyor. Sert ya da hoşgörülü ebeveynlerden bahsedilmiyor. Spesifik bir anlam yok. D seçeneğini eliyorum. E seçeneği, children of all ages need limits, but these should gradually become relaxed as children show they can impose limits on themselves. Burada konu sert ya da hoşgörülü ebeveynler ya da çocuklara konulan kurallarla değil. Sadece çocuklardan ve onların sahip olduğu limitlerden bahsedilmiş. E seçeneğini eliyorum. Doğru cevap A seçeneği. Scientific studies have shown that social media users who mostly follow strangers tend to feel that other people live better lives than they do. Çeviri sorularında cümlenin öznesini ve yüklemini doğru belirlemek önemlidir. Scientific studies cümlenin öznesi, have shown cümlenin yüklemi. Cümlemizin yüklemi göstermiştir, aktif yani etken bir yapıda. Seçeneklerden yüklemi soru köküyle uymayanları eleyerek başlayabiliriz. Bu durumda B seçeneği gösterilmiştir, D seçeneği gösterilmiştir ve E seçeneği gösterilmiştir ifadeleri aktif değil pasif olduğu için bu seçenekleri eliyorum. A ve C seçeneklerindeki yüklem göstermiştir şeklinde soruyla uyumlu. Cümlenin devamına bakarsak that ile başlayan yan cümlede who relative pronounla nitelenen bir özne var. Social media users who mostly follow strangers. Çoğunlukla tanımadığı kişileri takip eden sosyal medya kullanıcıları diye çevirebiliriz. Devamına bakalım. Tend to feel, hissetmeye yatkındır. Peki neyi? That other people live better lives than they do. Diğer insanların kendilerinden daha iyi hayatlar yaşadığını. Şimdi A seçeneğimize bakalım. Bilimsel araştırmalar, Scientific Studies'in Türkçesini bize verir. Kendilerinden Daha iyi hayatlar yaşadığını hissetmeye yatkın olan sosyal medya kullanıcılarının diyor. Peki soru kökünde sosyal medya kullanıcıları bu şekilde nitelendirilmiş mi? Hayır. Soru kökünde who mostly follows strangers, yani tanımadığı birçok kişiyi takip eden sosyal medya kullanıcıları diyor. Bu durumda A seçeneğini de eliyorum. C seçeneğine bakalım. Bilimsel araştırmalar çoğunlukla tanımadığı kişileri takip eden sosyal medya kullanıcılarının diğer insanların kendilerinden daha iyi hayatlar yaşadığını hissetmeye yatkın olduğunu göstermiştir. Öznemiz bilimsel çalışmalar. Yan cümleye de bakarsak çoğunlukla tanımadığı kişileri takip eden sosyal medya kullanıcılarının social media users who most follow strangers'ı karşılar. C seçeneği cümleye anlamca en yakın Türkçe cümledir. Doğru cevap C seçeneği. Humanism, which originated in Italy in the 14th century and rapidly spread throughout Europe in the following centuries, is a philosophical movement emphasizing the dignity of the human being. Çeviri sorularında cümlenin öznesini ve yüklemini doğru belirlemek önemlidir. Is a philosophical movement. Felsefi bir akımdır. Present ve aktif bir ifade. Seçeneklerden öncelikle yüklemi doğru olmayanları eleyerek başlayabiliriz. A seçeneği yayılmıştır ve B seçeneği yayılmıştır. Doğru olmadığı için bunları eliyorum. C seçeneği vurgular. Yine yüklem yanlış olduğu için C seçeneğini de eliyorum. D ve E seçeneklerine bakalım. Felsefi bir akımdır şeklinde yüklemin çevirisi doğru verilmiş. Bu durumda öznenin çevirisine bakarak devam edebiliriz. Hümanizmden sonra which relative pronoun ile başlayan bir relative clause var burada. Yani özne sadece hümanizm değil, humanism, which originated in Italy in the 14th century and rapidly spread throughout Europe in the following centuries. D seçeneğine bakalım. 14. yüzyılda İtalya'da ortaya çıkan ve sonraki yüzyıllarda Avrupa'da hızla yayılan hümanizm, soru kökündeki öznenin doğru çevirisini bize veriyor. Bu doğru cevabımız olabilir. E seçeneğine de bakalım. İnsanoğlunun saygınlığını vurgulayan hümanizm, ama soru kökünde hümanizmi nitelerken bu ifadeler kullanılmıyor. Bu ifade fiil nitelerken kullanılıyor. İnsanoğlunun saygınlığını vurgulayan felsefi bir akımdır şeklinde E seçeneğini eliyorum. 14. yüzyılda İtalya'da ortaya çıkan ve sonraki yüzyıllarda Avrupa'da hızla yayılan hümanizm, insanoğlunun saygınlığını vurgulayan felsefi bir akımdır şeklinde cümlenin Türkçe çevirisini veriyor. Doğru cevap D seçeneği. The significance of the behaviorist theory began to decline after the renowned linguist Noam Chomsky demonstrated that the behaviorist model could not account for the process of language acquisition. Çeviri sorularında öncelikle özne ve yüklemi belirlemek önemlidir. Began to decline, aktif ve past bir ifade. Azalmaya başlamıştır şeklinde cümlenin yüklemi. Öncelikle yüklem uyumundan eleyebileceğimiz seçeneklere bakalım. B, C, D ve E seçenekleri azalmaya başlamıştır. Soru köküyle aynı fiile sahip. A seçeneğinde sadece başlamıştır ifadesini görüyorum. Began to decline'ı karşılamaz. A seçeneğini eliyorum. Cümlede davranışçı kuramın önemi azalmıştır diyor. Peki ne zaman? After the renowned linguist Noam Chomsky demonstrated. Ünlü dil bilimci ortaya koyduktan sonra. After burada önemli bir bağlaç. Seçeneklerde buna karşın sonra ifadesini görmemiz gerek. B seçeneğinde Noam Chomsky tarafından ortaya koyulduktan sonra, koyduktan sonra değil koyulduktan sonra diyor ve tarafından ifadesi de soru kökünde olmadığı için B seçeneğini eliyorum. C seçeneği ortaya koyarak değil ortaya koyduktan sonra olmalıydı. Bu seçeneği de eliyorum. D seçeneği ortaya koyduktan sonra, bu soru köküyle uyumlu. Doğru olabilir bu seçeneğimiz. E seçeneği iddia etmesiyle, yine burada after'ı karşılayacak bir ifade olmadığı için E seçeneğini de eliyorum. D seçeneği davranışçı kuramın önemi ünlü dil bilimci Noam Chomsky davranışçı modelin dil edinimi sürecini açıklayamayacağını ortaya koyduktan sonra azalmaya başlamıştır şeklinde cümleye en yakın Türkçe çeviriyi D seçeneği veriyor. Doğru cevap D seçeneği. Soru 67. Criminal activities on the internet differ from crimes committed in real life since the criminal is not physically present at the scene of the crime and may even be located in another country. Öncelikle cümlenin öznesini belirleyelim. Criminal activities on the internet. İnternette suç teşkil eden faaliyetler şeklinde olmalı. Seçeneklerimize bakarsak A seçeneği internette suç teşkil eden faaliyetler doğru. B seçeneği burada özne durumunda değil, İnternette suç teşkil eden faaliyetleri, faaliyetler olması gerekiyordu. Faaliyetleri değil, burada özne durumunda değil. B seçeneğini eliyorum. C seçeneği internette suç teşkil eden faaliyetler doğru. D seçeneği internette suç teşkil eden faaliyetlerde. Faaliyetler olmalıydı. Faaliyetlerde ifadesini verecek herhangi bir preposition yok soru kökünde. D seçeneğini de eliyorum. E seçeneği internette suç teşkil eden faaliyetleri. Yine burada faaliyetleri ifadesi var. Suç teşkil eden faaliyetler olmalıydı. E seçeneğini eliyorum. A ve C seçeneklerini inceleyerek devam edelim. A seçeneği burada gerçek hayatta işlenen suçlara göre farklıdır ifadesini görüyorum. Farklıdır, different from'un karşılığı olabilirdi ama biz differ from, farklılık gösterir ifadesini arıyoruz. A seçeneğini eliyorum. C seçeneği internette suç teşkil eden faaliyetler, suçlu fiziksel olarak suç mahallinde olmadığı ve hatta başka bir ülkede bulunabileceği için gerçek hayatta işlenen suçlardan farklılık gösterir. Burada and ve Hatta, even ve gerçek hayatta işlenen suçlardan farklılık gösterir. Differ from crimes committed in real life ifadelerini görüyorum. Doğru cevap C seçeneği. Two-thirds of the coral in the northern parts of Australia's Great Barrier Reef has disappeared over the past 10 years as a result of bleaching caused by a surge in ocean temperatures, which is triggered by a climate phenomenon called El Niño. Uzun bir soru olması gözümüzü korkutmasın. Cümlemizin özne ve yüklemini belirleyerek başlayabiliriz soru çözümüne. Two-thirds of the coral in the northern parts of Australia's Great Barrier Reef, cümlenin öznesi, sonrasında gelen has disappeared cümlenin yüklemi konumunda. Yüklem present perfect tense ve aktif yapıda, buna dikkat etmemiz gerek. Seçeneklerden yüklemi soru köküne uymayanları hemen eleyebiliriz. Bu durumda A seçeneği neden olmuştur, B seçeneği adlandırılır ve D seçeneği beyazlaşmadır. Has disappeared'ı karşılamadığı için bu seçenekleri eliyorum. C seçeneği yok olmuştur ve E seçeneği yok olmuştur. Soru kökündeki yüklemin Türkçesini bize verir. Cümlenin devamına bakarsak as a result of yapısını görüyorum. As a result of bleaching, beyazlama sonucunda diye çevirebiliriz. E seçeneğine baktığımda beyazlamaya yol açtığı için ifadesini görüyorum. Beyazlama sonucunda ifadesini görmediğim için E seçeneğini de eliyorum. C seçeneğine bakarsak burada beyazlama sonucunda ifadesi de seçeneğimizde var. Avustralya'nın büyük set resifinin kuzey bölümlerindeki mercanların 3'te 2'si son 10 yıl içerisinde El Niño olarak adlandırılan bir iklim olayı tarafından tetiklenen okyanus sıcaklıklarındaki artışın neden olduğu beyazlama sonucunda yok olmuştur şeklinde cümleye en yakın Türkçe çevirisini bize veriyor. Doğru cevap C seçeneği. Dictionaries which list the words in a language in alphabetical order explain what they mean or provide their equivalents in a foreign language. Çeviri sorularında öncelikle özne ve yüklemi belirleyerek soruya başlamamız mantıklı olacaktır. Dictionaries which list the words in a language in alphabetical order cümlenin öznesi, sonrasında gelen explain cümlemizin yüklemi durumunda. Fiil present ve aktif yapıda anlatmak, açıklamak ve seçeneklerden görülebileceği gibi sunmak anlamına da gelebilir. Öncelikle yüklemi soru köküyle uymayan seçenekleri eleyebiliriz. A, B, C ve E seçeneklerinde gördüğüm sunar explain'i bana verir. Bu seçeneklerde şimdilik eleme yapmıyorum. D seçeneğindeki listeler, list özneyi niteleyen relative clause'da kullanılmış ama cümlenin yüklemi değil. D seçeneğini eliyorum. Öznelere bakarak devam edelim. Dictionaries which list the words in a language in alphabetical order. Dictionaries'ten sonra which ile başlayan bir relative clause görüyorum. Bir dilde yer alan sözcükleri alfabetik sırada listeleyen sözlükler şeklinde olacaktır. Öznenin Türkçe çevirisi Buna dikkat etmemiz gerek. A seçeneği, B seçeneği ve E seçeneği sözlükler. Bu seçeneklerde özne sadece sözlükler olarak görülüyor. Soru kökündeki gibi sözlükleri niteleyen bir relative clause yok. Bu durumda bu seçenekleri eliyorum. C seçeneğine bakarsak bir dilde yer alan sözcükleri alfabetik sırada listeleyen sözlükler, dictionaries which list the words in a language in alphabetical order ifadesinin Türkçe karşılığını bize verir. Onların ne anlama geldiklerini açıklar veya yabancı bir dildeki karşılıklarını sunar şeklinde cümlenin Türkçe çevirisidir. Doğru cevap C seçeneği. Soru 70. Tarihçiler antik Mısırlıların kokularını ve dış görünüşlerini iyileştirmek için deodoranttan diş macununa kadar dünyanın ilk kişisel bakım ürünlerinden bazılarını icat etmiş olabileceğini öne sürmektedir. Çeviri sorularında cümlenin öznesini ve yüklemini doğru belirlemek önemlidir. Tarihçiler, historians cümlenin öznesi konumunda öne sürmektedir. Cümlenin yüklemi durumunda. Seçeneklerimize baktığımızda A, B, D ve E seçeneklerinde historians yine cümlenin öznesi durumunda ve yine bu seçeneklere baktığımızda suggested ve claimed ifadeleri öne sürmekteyiz'i karşılar. Ama C seçeneğinde the ancient Egyptians soru kökündeki özneyle uymadığı için bu seçeneği eliyorum. Cümlemizin devamına bakalım. Deodoranttan diş macununa kadar dünyanın ilk kişisel bakım ürünlerinden bazılarını ifadesini görüyorum. B seçeneğinde some of the personal grooming products in the world diyor ama the world's first personal products şeklinde olmalıydı. Burada bu ifadeler olmadığı için B seçeneğini eliyorum. D seçeneği including deodorant and toothpaste var. Deodorant ve diş macununu içeren değil, deodoranttan diş macununa kadar olmalıydı. D seçeneğini eliyorum. Elimizde A ve E seçenekleri kaldı. A seçeneğine bakarak devam edebiliriz. Historians suggest that the ancient Egyptians may have invented some of the world's first personal grooming products from deodorant to toothpaste in order to improve their smell and appearance. Burada may have invented, icat etmiş olabileceği ifadesine karşılık geliyor. Some of the world's first personal grooming products from deodorant to toothpaste, deodoranttan diş macununa kadar dünyanın ilk kişisel bakım ürünlerinden bazılarını ifadesini karşılar. In order to improve their smell and appearance dış görünüşlerini iyileştirmek için ifadesinin İngilizce karşılığıdır. A seçeneği doğru gibi görünüyor. E seçeneğine de bakalım. Might have been invented by the ancient Egyptians ifadesini görüyorum. Ama soru kökünde antik Mısırlıların icat etmiş olabileceği denmiş. Ama burada pasif bir ifade var. Antik Mısırlılar tarafından icat edilmiş olabileceği şeklinde. Bu yüzden E seçeneğini de eliyorum. Doğru cevap A seçeneği.